Selamünaleyküm, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda 35 sene boyunca gassal ve cenaze imamlığı tecrübesi olan bir abimizle konuşacağız. Çok fazla merak edilen soruları derledim ama en çok merak edilen sorulardan iki tanesi var ki onlardan bir tanesi koronavirüsü cenazeler yıkanıyor mu? İkinci olarak da koronavirüsü cenazeler nasıl defnediliyor? Bunun yanında da çeşitli sorularımız var. İnşallah birazdan abimizi arayıp bu soruları soracağız. Hüseyin amca, bize gassallık nedir? Bir ufak açıklayabilir misin? Ne yapar gassal?
Gassallık demek rahmetli olan kişileri adabında, usulünde, güzel dualarıyla pak etmek, yıkamak demek.
Tamam Hüseyin amca, kaç yıl gassallık yaptın?
35 sene.
Maşallah.
Ankara'ya kadar adam yıkadım ben.
Peki yıkamakta en çok zorlandığın cenazelerden böyle bir iki tanesini anlatabilir misin?
Trafik kazası olarak geldi bir kardeşimiz poşet çuvalında. Cenab-ı Mevlam öyle ölüm kimseye vermesin. 150 surat gidermiş adam.
Peki poşet dediğin parçalanmış mı? O şekil mi getirdiler yani?
Ya, tabii canım, parçalanmış ve insan mı vasıf mı ne olduğu meçhul, belli değil yani. Parçalardan tanıyabildik. Sağı mıdır, solu mudur, hangi organıdır oradan bulabildik yani öyle. Mesela araç içerisinde yanmış şekilde bir kardeşimizi görev ettik. Onda da çok etkilendim. 3-5 gün sofraya oturamaz hale geldim yani.
Ya her tarafı yanmış mıydı bütün vücudu?
Tabii canım, yanmış da yani bu normal bir vaziyet kardeşimiz yani yarım metre yoktu. 10 kilo yoktur yani kalan maddeleri, parçaları.
Peki o kalan maddeleri nasıl ya onun da yıkama işlemi yapıyor musunuz o kalan küçük bölümüne?
Soğuk su ile üzerinde böyle yani ovalamadan, temas etmeden üzerinde tabii sabunlu su halinde tabii onu o şekilde yıkadık.
Peki hiç dayanamayıp gasılhaneyi terk ettiğin bir cenazeye karşılaştın mı?
Karşılaştım, böyle bir intihar haline bir kardeşimiz geldi. Korkunç bir hali var idi. Ondan etkilendim. Bir müddet girmedim yıkamaya.
Nasıl bir hali? Yani asmış mı kendini? Asarak mı intihar etmiş?
Tabii asmışlar, yukarı iple takmışlar ve beden başka bir hale gelmiş yani. Onu o şekilde görünce ben içeri girmedim ve bir müddet sonra dediler ki bunu senden başka da bunu halleden olmaz. Sen burada tecrübelisin. O şekilde bizi üstlendiler bu işe yani.
Peki hiç bebek cenazesi yıkadın mı?
Çocuk cenazeleri çok yıkadım. Cumartesi pazarın geldiğini istemezdik. Çünkü bu denizlerde boğulup da gelen kardeşlerimiz vardı. Pırıl pırıl gençlerimiz. Çok önünde hem de yani sayısız öyle gençler yıkadım.
Peki yaş olarak en küçük hatırlıyor musun? Yani 2-3 yaşında, 4 yaşında falan var mıydı?
Küçükten başladı daha yukarıya doğru mefta yıkadım ben.
Peki yani çocuk cenazesi farklı hissediyor. Yani tabii bütün cenazeleri yıkarken farklı hissedersin.
Onlar bir melek, onlar bir günahsız kitap halinde tertemiz. Onları güzel seve seve okşaya okşaya yıkadık tabii. Yani Cenab-ı Allah onların ölümüyle bize de vasıf yapsın inşallah.
Peki
Bir de bir vatandaşımız kasp halinde hani Şeyle vurulmuş, kafası 2 gün sonra geldi. Kolları 2 gün sonra geldi. O şekilde bir parça meftada yıkadık yani.
Nasıl yani bölüm bölüm nereden geliyor?
Ya parçalamış adam, bir yanını bir bölüme atmış, bir yanını bir yere atmış. 3 gün sonra buldular, getirdiler parçaların tamamını.
Ha, size tamamını getirip öyle yıkadınız siz de.
Ya. Bugün bedeni yıkadık.
Peki
3 gün sonra kafayı, kolları yıkadık o şekilde yani.
şunu da sormak istiyorum. Ölenler ya yüzüne bakarak böyle, tabii ki gaybı sadece yalnız Allah bilir ama bazısı diyor gülüyordu, yüzü parlaktı, sanki yeri belliydi gibi böyle.
Yüzü parlak olanlar vardı. Yüzü ondan sonra ekşimiş, yüzü suratı dönük vaziyette vardı. Cenab-ı Mevlam bilirdi dediğin gibi. Yani buradayken belliydi kimin yanına gittiği yani.
Peki çok durmuş bir cenaze geldi mi? Ya mesela 40 günlük, 50 günlük.
3 aylık ben mefta yıkadım.
Neden 3 ay sonra geldi? Zor mu buldular?
Ya bulmamışlar da sahibi çıkmamış. Sahibi çıkar diye morgda tutmuşlar. Artık yani böyle şey haline gelmişti. Okşamış haline. Tuttuğumuz yer elimize geliyordu. O şekildeydi. O şekilde yıkadık biz bir de.
Allah Allah. Sen anlat anlat kim bilir neler vardır değil mi? Peki bu son dönemde biliyorsun koronavirüs olayları var. Koronavirüslü vefat eden kişiler yıkanıyor mu?
Yıkanıyor. Yıkanıyor da elle temas edilmiyor. Tabii tulumumuz, ondan sonra eldivenlerimiz, maskelerimiz güzel bir şekilde giyiniyorsun. Üzerine temas etmeden, üzerine okşaya okşaya böyle yani üzerinde bir şey olaraktan o şekilde görev yapılıyor. Hiç yıkanmadan asla olmaz.
Ha, o zaman koronavirüslü kişiler yani yine yıkanıyor ama direkt elle temas etmeden eldivenlerle yıkanıyor diyorsun.
Tabii. Ben mesela AIDS'li mevta yıkadım. Bana söylemediler ama sonra evrakını gördük. Kırmızı yazılmış adam, doktor bey AIDS'lidir, elle temas edilmez diye. Biz yine üzerinde aynı o şekilde dediğim gibi temas etmeden, tutmadan bir görev yettik.
Şimdi şaşırdım senin cevabına göre. Bizim duyduğumuza göre koronavirüsü vakalar direkt kapatılıyor, yıkanmadan defnediliyor. Sen daha iyi bilirsin, haber aldın mı?
Hiç tutulmadan, abdest verilmeden bir adam defni olmaz. Ancak şehitler olur. O da dağda, bayırda böyle eli ayağı gelmeyecek şekilde olan kişiler, hani onlar abdest vermez, yıkanmaz yani.
Cenaze imamlığı yaptın mı abi yoksa full gassallık mı yaptın? Peki
Cenaze imamlığı da yaptım. Allah'a şükür biz Kur'an kursu mezunuyuz, hafızız. Biz define de gittik yani, imamlığını da yaptık.
şey de çok merak ediliyor. Koronavirüslü cenazelerin defin işlemi nasıl oluyor? Kalabalık kişiler geliyor mu? Bilgin var mı?
Yok canım, ona zaten talimnamemizdeki usul olarak en yakınlarından 5-6 kişi oluyorlar.
He, çok çok olmuyor yani.
Çünkü yani belki diyoruz hani bulaşıcı.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Canım ciğerim sağlığın olsun. Cenab-ı Allah bütün ölenlerimize rahmet eylesin. Allah'ım bu başımızdaki bunaltıcı havayı da, bunaltıcı virüs mabetini de üzerlerimizden eksik etsin İnşallah bir an önce.
Evet, Allah razı olsun, çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun amca.
Kardeş canım, canım ciğerim.
Sağ ol.
Hadi Allah'a emanet, sevgiler diliyorum.
Allah'a emanet ol. İlginç ya gerçekten. Ben şu zamana kadar şey biliyordum ha. Koronavirüsleri yıkamıyorlar biliyordum. Öyle bir şey yokmuş bu arada. Hatta şey az önce videoyu ara verip birine daha sordum yani. O da diyor ki aynı şekilde yıkanıyor yani. Hani bizi şey direkt sarıyorlar, direkt öyle gömüyorlar, öyle bir şey yok. Önlem alarak Gassal amcamızın dediği gibi önlemleri alarak o şekilde yıkanıyor. Defnedilirken de 3-4 kişi yanında ölüyor. Ölüm soğuk şey yani, anlattıkları ciddi manada hikaye gibi dinleyemiyorsun. Bir sürü şey anlat, hani derler ya başıma bu geldi. Hikaye gibi dinlersin ama ölüm olunca o kadar soğuk ki insan böyle bir şey yapıyor, ürküyor. Ya buraya kadar izlediyseniz sizden ricam lütfen çıkmayın. Neden çıkmayın? Ölümden hep korkuyoruz ya. Şu videodan sonra anlatacağım hakikatlerden sonra belki de ölümün yüzüne inşallah gülerek karşılayacağız, gülerek bakacağız. Biz ölümden korkuyoruz ama İslam tarihine adını yazdırmış Allah dostlarına baktığımızda ölümü öve öve bitiremiyorlar. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur eserin birçok yerinde ölüm hakkında sizlere müjde diyor. Bu hiçlik değil, idam değil, ebedi ayrılık değildir, ücret almak yeridir, artık hizmet bitti, mükafat zamanıdır gibi şeyler söylüyor. Necip Fazıl Kısakürek ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölümürdü peygamber diyor ki nicesini burada saya saya bitiremeyiz. Hayat tabakasının en az seviyesinde nebatat vardır. Yani insan, hayvan, bitkiler. Bir tohumu toprağın altına gömdüğünde toprağın üstüne yeni bir hayata başlar. Devasa ağaç olur. Onlarca, yıllarca, hatta binlerce yıl bile meyve verebilir. Halbuki o tohuma sorsan toprağın altına gömmeden önce toprağın altına gömülmek istemeyecektir. Çünkü ağaç olacağını kestiremiyor, bilemiyor. Hayat tabakasının en az seviyesindeki tohum bile toprağa gömüldüğünde o halinden 1000 kat daha güzel bir hal alıyorsa, hayat tabakasının en üstünde bulunan, zeminin halifesi olan ve Allah'ı tefekkür edebilen bir insan toprağa gömüldüğünde nasıl bir hal alabilir? Toprağa gömüldüğünde nasıl bir hayat onu bekler? İnsan neden ölümden korkar? Ya biz neden ölümden korkuyoruz? Benim aklıma iki şey geliyor. Bir, ya bilmiyoruz ya da hazırlıklı değiliz. İslam alimlerine bakıyorum, ölüm gelmeden ölmek istemişler. Ölüm hakkında çok güzel şeyler söylemişler. Neden bizler bu kadar korkarken onlar güzel bahsediyor? Demek ki bilmediğimiz birkaç bir şey var. Bediüzzaman Hazretleri 20. mektup eserinde ölüme şöyle değiniyor. Ölüm hayat vazifesinden terhis eder, fani dünyadan, yani gelip geçici dünyadan yerini tebdil eder, külfete hizmetten azat eder. Şimdi bu cümleleri okuyup geçmeyelim. Bir açalım. Açtıktan sonra zaten ölüm belki de bize güzel gözükebilir. Hayat vazifesinden terhis eder diyor. Terhis deyince aklına ne geliyor? Benim askerliğini yapmadınız tabii siz. Terhis deyince benim aklıma mutluluk geliyor, huzur geliyor, güzel şeyler geliyor. 6 ay askerlik yaptım. 6 ay boyunca bir askerin veya bir yıl askerlik yapan da var. Askerin en beklediği şey terhistir. Terhis tezkeresini almaktır. Terhis tezkeresini aldığımızda böyle mutluluk uçarak o kapıdan çıktığımı hatırlıyorum. Demek terhis güzel bir şey. Fani dünyadan yerini tebdil eder, değiştirir. Bu yer değişikliğini biraz aşmamız lazım. Hayatımızı bir geri saralım. En başa kadar gidelim. Şu an bizim için hayat tebdil mekan. Şu an içinde bulduğumuz hayat tebdil mekan. Hayat serüvenimize bir bakalım. İlk başta su parçası, sonra kan pıhtısı, sonra et parçası. Artık 2-3 aylık süre arasında eller kollar çıkmaya başlıyor. 3 aya yakın bir sürede ruh vücuda giriyor. Bir de o esnada suyun içinde yaşıyoruz. Ne gariptir ki dünyada geldiğimizde suyun içinde yaşayamıyoruz. Bakın 9 ay suda yaşıyoruz ama dünyaya geldiğimizde karada yaşamak zorundayız. Suyun içinde yaşayamıyoruz. Anne karnındaki bizler Dünyaya gelerek bir tebdili mekan yaptık. Anne karnındaki bebeğe sorsan dünyaya tabii ki gelmek istemeyecek. Bak biz nasıl ki ölümden korkuyoruz ve çekiniyoruz, istemiyoruz ya. O bebeğe sor. De ki seni buradan çıkaracağız, dünyaya koyacağız. Dünyada bak daha güzel şeyler istemez. Çünkü idrak edemez ama dünyaya geldiğinde hissettiği duygular, yediği çeşitli yiyecekler, baktığı görseller, kokladığı güzel kokularla ya bura anne karnına göre çok daha muazzam bir yermiş diyecek. Aynen bunun gibi de bizler 3. ayımızda o beden elbisesini giydik. Öldüğümüzde de o beden elbisesini burada bırakıp gideceğiz. 50-60 senelik bir hayat için 9 ay suda yaşadık. Halbuki 50-60 senede suda yaşayamıyoruz. Aynen bunun gibi de ebedi bir hayat için 50-60 senelik sınırlı bir dünyada yaşıyoruz. Nasıl ki anne karnındaki o bebek dünyaya gelmek istemeyeceği gibi biz de şu an ölüp ebedi diyara göçmek istemiyoruz. Ama bilgi eksikliğimizden dolayı bunu istemiyoruz. Uyku çok lezzetli. Ya benim için aşırı lezzetli. Ciddi manada uykuma böyle engel olmakta oldukça zorlanıyorum. Uyku ölümün yarısı diyorlar. Yani ben şunu düşündüm geçen harbi ders çalışırken. Ölümün yarısı bile bu kadar lezzetliyse ölümün tamamı ne kadar lezzetlidir diye bir ufacık da olsa bir çıkarım yaptım kendimce. Bediüzzaman Hazretleri devamında diyor ki ne mutlu sizlere. Bakın ölen bir adam için söylüyor bak. Mezarına göçtüğünüz zaman diyor ve devamını diyor. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi, vazifenizi bitirdiniz. Çalışmak yok, o yok, bu yok. İşte oruç ağır gelebilir artık yok, namaz artık yok, çeşitli işte engeller yok. Her şey serbest. Zahmetiniz bitti, rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet, meşakkat bitti, ücret almaya gidiyorsunuz. Geçen düşündüm dedim ki ya düşün, öldüm. Bazen böyle çok iş bir yerden geliyor, işte yapacağınız çok fazla hizmet var, bir yerden geliyor, daralıyorum. Dedim ki ya düşünsene öldün ve cidden kazandın ama yani cenneti kazandın ve kabirdesin. Her taraf ferah böyle. Efendimiz bir hadisinde diyor ki kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur. İnşallah Allah'ın istediği doğrultuda yaşarsak o kabir bizim için cennet bahçesi olacak. O an kendimi bir hissettim orada. Düşünsene Rab bitti artık ya. Hiçbir yasak yok, zorluk yok. Artık her şey lezzetli, eğlence. İnsan böyle bir rahatladım yani. Kur'an'da cennet ayetleri cehennem ayetlerinin tam 2 katı. Ve öyle bir ifadeler var ki bir Müslüman olarak neden ölümden bu kadar çok korkuyoruz sorusu akla gelebiliyor. Bu ayetleri okuyacağım. Okuduktan sonra size bir soru yönelteceğim. Mesela Fussilet suresi 30. ayet. Rabbimiz Allah'tır deyip de dost doğru çizgide yaşayanlar işte onların üzerine melekler şu müjdeyle inerler. Korkmayın, kederlenmeyin. Size vaat olunan cennette sevinin. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostunuz, melekler bize söylüyor. Orada çok bağışlayıcı, çok merhametli olan Allah'tan bir ikram olarak sizin için canınız çektiği her şey bulunacak. Yine orada umduğunuz her şeyi elde edeceksiniz. Devam ediyorum Bakara suresi. Şüphe yok ki iman edenler, güzel şeyler yapanlar, namazını kılanlar ve zekat verenlerin Rableri katında ecirleri vardır. Onlara ne korku vardır ne de üzüleceklerdir. Namaz kılıyorsak, iman ediyorsak, güzel şeyler yapıyorsak bu tarz insanlara korku yok, üzülmek de yok. Araf suresi. İman edip salih ameller işleyenlere gelince biz kimseye gücü yetmediği şeylerden sorumlu tutmayız. İşte onlar cennetin yaranı ve yoldaşlarıdırlar. Orada sonsuzca kalacaklardır. Kimler? İman edip ameli salih işleyenler. Salih amel demek Allah'ın emir dairesinin hareket ve hayret kazanmaktır. Meryem suresi. Ancak günahlarından vazgeçip Allah'a yönelen, iman eden, salih amel işleyenler işte bunlar cennete girecek, hiçbir haksızlığa uğramayacaklardır. Zumar suresi. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar da gruplar halinde Cennete sevk edilecek. Nihayet oraya vardıklarında cennetin kapıları açılmış olacak. Ve hayal etsenize. Bekçiler onlara selam size, hoş geldiniz, ebedi olarak kalmak üzere buyurun girin cennete diyecekler. Yüzlerce ayet var, çok azını aldım. Sormak istediğim soru şu. Tüm bu ayetlerde Allah'a inanan, iman eden, salih amel işleyen, zekatını veren, namazı kılanları müjdeliyor Rabbimiz. Biz neden ölümden bu kadar çok korkuyoruz? Korktuğumuz şeye bakalım aslında. Ölümü gülerek karşılayabiliriz. Bizim elimizde olan bir şey. Nasıl? Gerçekten iman edip, salih ameller işlersek, Allah'ın emir dairesinde yaşarsak ölümden niye korkalım ki? Tabii ki bir cüzi korku olabilir ama bizi çok büyük mükafatlar bekliyor bilincine girersek ölümden korkmayız. Belki de şu zamana kadar hep ölümü yanlış bildiğimizden dolayı ölümden korktuk. Son olarak da şunu okumak istiyorum size. Ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun, nereye sevk olunuyorsun? Ölen bir insan için söylüyor, hitap ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Dünyanın 1000 sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının. Yani dünyada 1000 sene mutlu yaşadığını farz et, cennet hayatının bir senesine denk gelmiyor. Ve o cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat rü'yeti cemaline mukabil gelmeyen bir cemal-i zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe huzuruna gidiyorsun. Bu dünyanın 1000 senesi bak mutlu mesut. Hep lezzetli, hep gülüyorsun, mutlusun. Bu dünyanın böyle 1000 senesi cennetin bir saatine tekabül etmez. Cennetin de 1000 senesi Allah'ın o güzel cemalini görmeyi bir saatine tekabül etmez. Öyleyse kabir kapısına ağlayarak değil gülerek giriniz. Rabbim inşallah kabir kapısına ağlayarak değil de gülerek giren kullardan eylesin bizleri. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.